Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.
Hanım keşke borcumuzun her tarafından akıyor olsa da bizim otobanımız olsaydı, havaalanımız bitmiş olsaydı, tramvayımız,
Onlar
Biz
raylı
otobanın bu
biz Cem Bey'le programlarda özellikle belediye
sistemimiz her tarafta.
sizin
başkanlarıyla yaptığımız ya da belediye başkanlarını konuştuğumuz her programda diyoruz ki borç azsa orada icraat yok.
bravo.
Borç varsa gerçekten.
<laughs> O zaman biz biraz daha borçlanalım.
Şimdi şuna bakmak lazım.
Borçlanın başkan.
Çarçur,
Şimdi
Keşke Kapadokya treni, ben sormayacağım da gazetecilik sorduruyor.
çarç,
Şu Kapadokya treni mesela devreye girmiş olsaydı.
çarçur.
şimdi bak o zaman size hemen e, bir yatırımlardan e, Haseki Bakanıma teşekkür ederek başlayayım.
O başka bir
Estağfurullah bunu.
Şu başlama derken e, vurgulayayım da daha sonra sürpriz olmasın. Bakın e, şu anda e, otuz iki milyon euro civarında inşallah önümüzdeki dönemde ulaşıma destek olmak, ulaşım alanında harcamak anlayışıyla e, bir uygun beş yıl ödemesiz otuz yıl vadeli kredi söz konusu.
Başkan böyle bir kredi varsa üç beş milyon euro da ben alayım.
e, haliyle bu krediler geldi, bu kredi bu krediler geldikçe de ister istemez borç rakamı büyüyor halinde gözükecek.
Bir dakika ya, bize kıyak diyelim ya. Büyüyecek. Daha ben şimdi Haseki Bakanım belki bunu duyunca ya abi sırrımızı ifşa ediyorsun diyecek ama olsun.
Bu bir yandan da şu an şu, şu
Yani biz hem
Şimdi ulaşım deyince o zaman ulaşım deyince şehrin e, trafik problemine ciddi bir neşter geliyor o zaman.
şeyin e, o fonun şeyi o. Alanı o.
Ulaşım.
Tabii biz de o alanda harcamak üzere.
O zaman şehir trafik...
Bu nedir? Kartal Kavşağı bunun içerisine.
Heh, onu soran vardı biraz önce.
Biz bunları sıraladık. E, oraya e, oraya alt geçit geliyor.
alt geçit mi geliyor oraya başkanım?
E, üç tane projemiz var. Onunla ilgili gerekli il, İller Bankası ile ilgili
O zaman adaylık işi kesinleşmiş. Siz şimdiden parayı da halletmişsiniz.
yorum size ait. Söylemek bize ait, yorum size ait. Siz gazeteci dostlarımızsınız, yorumlarsınız.
Estağfurullah.
Size her şeyi söylemek şeydir, rahattır ama bizler daha dikkatli konu. Bakın bunu söyledim bir. Yine Haseki Bakanımın affına sığınarak e, ikinci bir arıtma tesisimizle ilgili e, elli milyon euro civarında hibe var.
Hibe, kredi de değil yani.
Hibe, kredi değil.
Evet.
Kendisine minnet duyuyor, teşekkür ediyorum.
Neydi sizin bir sloganınız vardı? Sırtımız sağlam, ağımız sağlam mıydı? Öyle bir <laughs> cümle.
Ya ne a, ya abi şimdi onu <laughs> ya Özhaseki de şehrimizin ağası yani.
Hulusi Akar Paşa için kullanmıştınız ama şimdi dönüyoruz. Özhaseki Bakan için kullanılacak hale gelmiş. Tabii yani.
<laughs> Bir dakika, bir daha ne diyor?
Evet. Sayıştay diyor ki, Sayıştay diyor ki bir önceki yıla göre yüzde seksen iki buçuk borçta artış var diyor. Bu demektir ki bir önceki bu enflasyona göre mi artış yoksa şey mi?
Enflasyondaki oranı söylemiştir o ya. Herhalde yani.
Yani yeni mesela Talas Talas tramvayı işte yapıldı, işte hastane tramvayını da belediye yıktılarsa <laughs> öyle görünüyor derken bunlar sizin bu borç rakamını yüzde seksen ikilere çıkartan unsurlar olsa gerek.
Tabii. Şimdi tabii. Tabii. Yıktılar, yıktılar. Şimdi bir de takdir edersiniz bizim anlaşmayı yaptığımızdaki o T L bazında söylüyor.
Tabii T L.
Ee, biz ama borçlanmamız Euro bazında.
Hmm.
E, o açıdan ta, tabii yani diyelim ki iki buçuk milyon T L bir vagonsa on bir tane vagon aldık, yani tramvay aldık.
Bu borç rakamlarını eurolar arttırıyor o zaman. Evet.
E, çarp iki buçukla otuz milyon euro.
otuz milyon, otuz milyon lira.
otuz milyon euroyu otuz liradan çarparsan dokuz yüz milyon sırf o vagonlar eder yani.
Evet.
Yani e, olayı vagon derken e, tramvayın e, binek araçlarını söylüyorum.
Raylı sistemi.
E, şimdi bunun gibi e, yine aynı şekilde o hatları hesaplayınca eğer bunu bir borç artışı olarak gözlemliyorsa olay bundan ibaret. O da rakamsal olarak
Başkanım, raylı sistemin üstündeki reklamları artış yapar, ihaleye çıkarız, devam eder, onun borcunu öderiz. <laughs> Efendim iki müjde oldu.
ödemede falan bakın ödemede Allah'a şükür e, ödemede bir sorunumuz yok.
İki müjde oldu. otuz iki milyon euro bir.
Zamanı gelip ödenmemiş hiçbir rakamımız söz konusu değil. E, o yönden hiçbir kaygımız yok. Örneğin sigortayla olan e, diyelim ki her gün sigortayla ilgili her ay e, bir e, şey yatırmamız gereken rakamlar var.
Evet.
Bunlarla ilgili gerekli e, ondan sonra görüşmeler yapıyoruz, anlaşmalar yapıyoruz. E, S P K kriterlerine uygun şekliyle değerlendirilmesi sürecinde arsalarımızda onları karşılamaya çalışıyoruz. Sıcak parayı vermenin bir manası var mı? Onları biz kendi yatırımlarımıza kullanıyoruz. Ee, son, arsa veriyoruz, onu söylüyorum yani.
Arsa falan da veriyormuşsunuz sosyal güvenlik kurumu. Evet.
E bunlar şimdi borç olarak görünüyor ama ödenmemiş ya da e, verilmemiş herhangi bir e, borcumuz dönmeyen olacak bir şey mi ya?
Borca batık diyeceğimiz bir ifade değil. Ben şöyle bir hesap yaptım.
Yatırımdan yatırıma koşan bir belediye.
Başkanım şöyle bir hesap yaptım. E, asri mezarlıkta genişletme çalışması yapıyorsunuz. on iki bin yeni mezar, üç bin de e, yapım inşaatı. Ortalama elli bin liradan hesap etsek e, yedi yüz elli milyon lira para ediyor. <laughs> Yani borcu
Yok, onlar onlar elli binlik mezarlar değil.
ortalamasını diyorum. Yani seksen bine de var, otuz kırk bin lira da var.
Ya sen mezarı falan ne yapacaksın?
Topladığımızda
Onlar e...
hayır, geri dönüşü söylüyorum yani yedi yüz elli milyon sadece mezarlık gelirleri açısından rakam elde ediliyor.
şimdi e, evet.
Borç iki milyar. Yani neredeyse üçte birinden fazlasını e, karşılayabilecek orada, hani sadece orada.
Evet. Şimdi bir çalışmamızı da e, kredi desteği bağlamında paylaşıyoruz.
İki oldu evet efendim. otuz iki milyon euro ulaşım. Ee, bir tane arıtma tesisi için elli milyon euro hibe. Bu akşam müjdeleri toplayacağız anlaşılan.
<laughs> Müjde çok. Allah'a şükür Kayserimize hizmet etmek e, hakikaten ibadet. Kayserimiz Allah'a şükür bu manada da hiçbir zaman e, kredisini ödeyemeyen ya da varsa bir e, hak ediş karşılayamayan bir konum ve durumda asla olmadı, olmaz. Ondan müsterih olun. Hem yönetim tarzımız hem ondan sonra yerli yerince harcama anlayışımızla e, denk bütçe kültürüyle biz bugünlere gelmiş bir anlayışın sahibiyiz. Tecrübemizde, birikimimizde, ekibimizde bu manada üzerine düşeni fazlasıyla yapar. Üçüncüyü de e, söyleyelim. Efendim res konusu, res.
Rüzgar enerji sistemi.
Ha.
Bunu ulaşım A Ş'ye kuruyor olmalısınız. Orada çok elektrik yakıyor.
Rest çekmiyoruz, res diyoruz, res. E, o konuda da gerekli kredisi hazır, gerekli çalışmamızı inşallah. Onun prosedürü biraz uzun.
Bitme aşamasında diye duydum ben. Son son dosyada herhalde.
GES konu öyle. Evet, aynen öyle. GES gibi değil, R E S daha evet.
Demek ki
Takdir edersiniz e, yükseklerde olduğu için oradaki tribünlerin Tur Hasan Hazretleri'ni mezarını biliyorsunuz İnce suyumuzda.
Hı hı hı. Nereye kuracaksınız efendim? Bu bir alan gösterin. Evet efendim, evet efendim.
Allah rahmet eylesin, e, şefaatçi eylesin.
Amin.
E, komutanlarımızdan, Selçuklu komutanlarımızdan. E, şimdi onun tam üzerine denk gelen e, Başdere kasabasına yakın olan bölgede dört tane tribün.
Hı hı.
Bunun ikisi inşallah resimizin e, ulaşımın tamamen enerjisini karşılayacak bittiğinde. İkisi de satılacak, bütçemize gelir olacak.
Ama şey arttıkça, e, kullanılan enerji arttıkça onlar devreye girecektir muhakkak. Şöyle ki dört yüz yetmiş T L yakıyormuş efendim.
Bak şu an için diyorum.
Ben hesaplattırdım onu.
<laughs> Senin gözüne bir şey kaçmıyor yani.
<laughs> Şeyden, e, İldem'in en son durağından çıkıp organizenin son durağına bir raylı sistemin gidişi dört yüz yetmiş T L yakıyormuş.
bedava.
Şimdi ele, şimdi mesela e, ulaşımın bir miktar elektrikle ilgili borçları var değil mi?
Bedavadan biraz fazla. Evet.
E zaten elektrik şirketinin biz ortağıyız. Oradan gelecek kar ile onu rahatlıkla kapatır konumdayız yani. Çünkü Ulaşım A Ş de bizim elektrik şirketinin yüzde elli birini.
Belediye olarak oradan paramızı almadık mı? Öyle bir şey gördüm sanki ben o Sayıştay raporunda.
Yok, almadık diye bir şey olur mu ya? Öyle bir
Orada,
Kayseri Olay nokta com. Kayseri'nin haber merkezi.